Birinci soru, yukarıda verilen açılardan hangileri pozitif yönlüdür? Şimdi saat yönüne biz negatif yön diyoruz. Saat yönünün tersine ise pozitif yön. Şimdi bakalım arkadaşlar. Birinci de saat yönünün tersi olduğu için bu pozitif yöndür. İkinci de saat yönü olmuş. Bakın şu şekilde saat yönü. Bu negatif yöndür. Üçüncü de gene saat yönünün tersi olduğu için pozitif. Dördüncü de saat yönü olduğu için negatif. Beşincide de saat yönünün tersi olduğu için pozitiftir. Pozitif olanlar bir, üç ve beş. Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru, aşağıda verilen açı ölçü birimleri eşitliklerinden hangisi doğrudur? A şıkkı üç yüz on beş derece eşittir beş pi bölü dört denmiş. Arkadaşlar pi yüz seksen derecedir. Bunu unutmayalım. Şimdi yerine yazalım. beş çarpı yüz seksen bölü dört. yüz sekseni dörde böldüğümüzde kırk beş olur. beş ile kırk beşi çarptığımızda iki yüz yirmi beş olur. Bu yanlış oldu. B şıkkı yüz yirmi derece eşittir pi bölü üç. Pi yüz seksendi. yüz sekseni üçe böldüğümüzde altmış buluruz. Bakın bu da yanlış oldu. C şıkkı yüz elli derece eşittir beş pi bölü altı. Şimdi pi yerine yüz seksen yazalım. beş çarpı yüz seksen bölü altı. yüz sekseni altıya bölersek otuz olur. beş ile de otuzu çarptığımızda yüz elli buluruz. Bakın bu doğru çıktı. Doğru cevap C şıkkıdır. D ve E'nin de yanlış olduğunu görelim. D şıkkı iki yüz kırk eşittir yedi pi bölü altı. yedi çarpı yüz seksen bölü altı. Şimdi yüz sekseni altıya böldük. otuz bulduk. yedi ile otuzu çarparsak iki yüz on olur. Bu da yanlış çıktı. E şıkkı yüz otuz beş eşittir on bir pi bölü on iki. on bir çarpı yüz seksen bölü on iki. Şimdi yüz sekseni on ikiye bölersek on beş olur. on bir ile de on beşi çarparsak yüz altmış beş buluruz. Bu da yanlış çıktı. Doğru cevap C şıkkıdır. Üçüncü soru, aşağıdaki açılardan hangisinin esas ölçüsü seksen derece değildir? A şıkkı eksi bin. Şimdi üç yüz altmışın katlarını ekleyelim arkadaşlar. üç yüz altmışın üç katı bin sekseni eklediğimizde burası seksen olur. B şıkkı eksi altı yüz kırk. Buraya da üç yüz altmışın iki katını ekleyelim yedi yüz yirmiyi. Topladığımızda gene seksen derece olur. C şıkkı dört yüz kırk. Bu sefer üç yüz altmışı çıkarırsak arkadaşlar seksen olur. D şıkkı sekiz yüz. Bu sefer üç yüz altmışın iki katı yedi yüz yirmiyi çıkarırsak gene seksen olur. E şıkkı bin üç yüz altmış. üç yüz altmışın üç katı bin sekseni çıkardığımızda iki yüz seksen buluruz. Bunun esas ölçüsü iki yüz seksen derecedir. Doğru cevap E şıkkıdır. Dördüncü soru, A B C üçgeninde A B C açısının ölçüsü kırk üç derece on yedi dakika otuz sekiz saniye ve A C B açısının ölçüsü yirmi altı derece elli dakika kırk saniyedir. Buna göre B A C açısının ölçüsü aşağıdakilerden hangisine eşittir? Verilen açıları toplayalım önce arkadaşlar. kırk üç derece on yedi dakika otuz sekiz saniye, yirmi altı derece elli dakika ve kırk saniye. Bunları toplayalım. otuz sekiz ile kırkı topladığımızda yetmiş sekiz saniye olur. on yedi ile elliyi topladığımızda altmış yedi dakika olur. kırk üç ile yirmi altıyı topladığımızda da altmış dokuz derece olur. Şimdi şu yetmiş sekiz saniyenin içerisinde arkadaşlar bir dakika on sekiz saniye var. bir dakikayı çıkardığımızda geriye on sekiz saniye kalır. bir dakikayı altmış yediye eklediğimizde burası altmış sekiz olur. Şimdi bu altmış sekiz dakikanın içerisinde bir derece sekiz dakika vardır. O bir dereceyi de buraya eklediğimizde yetmiş derece sekiz dakika on sekiz saniye olur. Şimdi üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen dereceydi. O zaman biz yüz seksen dereceden bu yetmiş derece sekiz dakika on sekiz saniyeyi çıkarmamız gerekli. Buralara sıfır yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi sıfır saniyeden on sekiz çıkmaz. Şuraya gideriz arkadaşlar. Burada yok. Sonra bu yüz seksene gideriz. Bu yüz seksenden bir derece alırsak burası yüz yetmiş dokuz olur. bir derece buraya gelir arkadaşlar. Bu altmış dakika olur. Bu altmıştan da bir dakika aldığımızda burası altmış saniye olur. Buraya da elli dokuz kalır. Şimdi altmıştan on sekiz çıktığında kırk iki saniye kaldı. elli dokuzdan sekiz dakikayı çıkardığımızda elli bir dakika kaldı. yüz yetmiş dokuzdan da yetmişi çıkardığımızda geriye yüz dokuz derece kalır. B A C açısının ölçüsü yüz dokuz derece elli bir dakika kırk iki saniyedir. Doğru cevap E şıkkıdır. Beşinci soru. Ölçüsü eksi bin iki yüz seksen derece olan açının esas ölçüsünün radyan cinsinden değeri kaçtır? üç yüz altmışın dört katı bin dört yüz kırk ile eksi bin iki yüz sekseni topladığımızda yüz altmış derece buluruz. Bu açının esas ölçüsü yüz altmış derecedir. Şıklarda hangisi yüz altmıştır ona bakalım arkadaşlar. Pi yüz seksendi. A şıkkı yedi çarpı yüz seksen bölü dokuz. yüz sekseni dokuza bölersek yirmi olur. yedi ile yirmiyi çarptığımızda yüz kırk olur. Bu olmadı. B şıkkı beş pi bölü altı. Şimdi pi yerine yüz seksen yazalım. beş çarpı yüz seksen bölü altı. yüz sekseni altıya böldüğümüzde otuz olur. beş kere otuz yüz elli derece. Bu da olmadı. C şıkkı sekiz pi bölü dokuz. sekiz çarpı yüz seksen bölü dokuz. yüz sekseni dokuza böldüğümüzde yirmi olur. sekiz ile de yirmiyi çarptığımızda yüz altmış buluruz. Evet. Aradığımız cevap buradaymış arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. D şıkkı dokuz çarpı yüz seksen bölü sekiz. yüz sekseni sekize böldüğümüzde yirmi iki buçuk olur. dokuz ile de yirmi iki buçuğu çarptığımızda iki yüz iki buçuk olur. Bu da olmaz. E şıkkı on bir çarpı yüz seksen bölü sekiz. yüz sekseni sekize böldüğümüzde yirmi iki buçuk olur. yirmi iki buçukla da on biri çarptığımızda iki yüz kırk yedi buçuk buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru, aşağıdaki yönlü açı ölçülerinden hangisinin esas ölçüsü pi bölü dokuz radyana eşittir? Şimdi pi bölü dokuzu bulalım arkadaşlar. Pi yerine yüz seksen yazalım. yüz seksen bölü dokuz. Bu görüldüğü gibi yirmi derecedir. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı olmaz. B şıkkı eksi kırk denmiş. Şimdi arkadaşlar yüz seksen eklediğimizde eksi kırka yüz kırk oldu. Bakın bu da olmadı. C şıkkı üç yüz kırk.
üç yüz kırktan üç yüz altmışı çıkardığımızda bu eksi yirmi olur. Bu da olmadı. D şıkkı yedi yüz. yedi yüzden üç yüz altmışın iki katı yedi yüz yirmiyi çıkardığımızda bu da eksi yirmi oldu. Bu da olmadı. E şıkkı yedi yüz kırk. yedi yüz kırktan üç yüz altmışın iki katı yedi yüz yirmiyi çıkardığımızda yirmi derece buluruz. Doğru cevap E şıkkıdır. Yedinci soru. Yukarıdaki açılardan hangileri başlangıç kenarı O A ışını, bitiş kenarı O B ışını olan negatif yönlü açıdır? Açının başlangıç kenarı O A olacak. Şu O A olsun arkadaşlar. Bitişte O B olacak ve negatif yönlü olacak. Negatif yön saat yönüydü şu şekilde. Şimdi şıklara bakıyoruz. Birinci de olur bakın arkadaşlar. İkinciye baktığımızda bu da olur. Üçüncüye baktığımızda bu olmaz. Üçüncüdeki arkadaşlar saat yönünün tersi olmuş. Dolayısıyla sadece bir ve ikidir. Doğru cevap C şıkkıdır. Sekizinci soru. Ölçüsü eksi iki yüz on derece olan yönlü açının esas ölçüsünün radyan cinsinden değeri ile aşağıdaki açılardan hangisinin esas ölçüsünün değeri eşittir? Şimdi eksi iki yüz ona üç yüz altmış eklersek arkadaşlar yüz elli derece buluruz. Şimdi şıklardan hangisi yüz elli derece ona bakalım. A şıkkı yedi pi bölü yirmi dokuz. yedi çarpı pi yerine yüz seksen yazalım. yüz seksen bölü yirmi dokuz. Şimdi burada yüz seksen yirmi dokuza tam bölünmez. Bu olmaz arkadaşlar. B şıkkı altı çarpı yüz seksen bölü on dokuz. Bu da aynı şekilde tam bölünmez. C şıkkı altı çarpı yüz seksen bölü on yedi. Bu da aynı şekilde tam bölünmez. D şıkkı on yedi çarpı yüz seksen bölü altı. Şimdi yüz sekseni altıya böldüğümüzde otuz olur. otuzda da on yediyi çarptığımızda beş yüz on buluruz. beş yüz on derecenin esas ölçüsünü bulalım. beş yüz ondan üç yüz altmışı çıkardığımızda geriye yüz elli derece kalır. E, doğru cevap D şıkkıdır. E şıkkında da yirmi dokuz çarpı yüz seksen bölü yedi. yüz seksen yediye tam bölünmediği için arkadaşlar bu da olmaz. Dokuzuncu soru. A B C D dörtgeninde A B C açısının ölçüsü pi bölü altı radyan, B C D açısının ölçüsü beş pi bölü on iki radyan ve C D A açısının ölçüsü iki pi bölü üç radyandır. Buna göre B A D açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi dörtgenin arkadaşlar iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Şimdi pi neydi? Pi yüz seksen dereceydi. iki pi ise üç yüz altmış derecedir. Dolayısıyla bu dörtgenin açılarının toplamı iki pi olmalıdır. Şimdi üç tane açısı verilmiş. Pi bölü altı artı beş pi bölü on iki artı iki pi bölü üç. Bunları toplayalım. Bunu iki ile, bunu bir ile, bunu da dört ile genişletelim. Ortak payda da yazıyorum. iki pi artı beş pi artı sekiz pi bölü on iki. Topladığımızda on beş pi bölü on iki olur. iki pi'den Bulduğumuz on beş pi bölü on ikiyi çıkarırsak B A D açısının ölçüsünü buluruz. Buradaki iki pi ile on ikiyi çarptığımızda yirmi dört pi olur. on beş pi'yi çıkardığımızda da dokuz pi bölü on iki buluruz. Sadeleştirdiğimizde de arkadaşlar üç pi bölü dört çıkar. Pi yerine yüz seksen yazalım. üç çarpı yüz seksen bölü dört. yüz sekseni dörde böldüğümüzde kırk beş olur. üç ile de kırk beşi çarparsak yüz otuz beş derece buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. onuncu soru. dokuz bin altı yüz seksen altı saniyelik bir açının ölçüsü kaç derece, kaç dakika ve kaç saniyedir? Şimdi bir dakika altmış saniyeydi arkadaşlar. O zaman dokuz bin altı yüz seksen altıyı altmışa bölelim bakalım. doksan altının içerisinde bir kere çıkardığımızda otuz altı olur. sekiz indiririz. üç yüz altmış sekizin içerisinde altı kere altı kere altmış, üç yüz altmış, sekiz kalır. altı indiririz. seksen altının içerisinde bir kere bir kere altmış, altmış çıkardığımızda yirmi altı buluruz. Evet, şu yirmi altı saniye. Burası da yüz altmış bir dakika. Şimdi yüz altmış bir dakika yirmi altı saniye. altmış dakika bir derece yapıyordu. O zaman yüz altmış birin içerisinde kaç tane derece vardır ona bakalım. yüz altmış biri altmışa bölüyorum. iki kere altmış, yüz yirmi, geriye de kırk bir kalır. Bu dakika, bu da derece. dört bin altı yüz seksen altı saniye iki derece kırk bir dakika yirmi altı saniyeye eşittir. Doğru cevap A şıkkıdır. on birinci soru. A açısının ölçüsü elli bir derece otuz beş dakika on saniye ve A açısının ölçüsü B açısının ölçüsünün yedi katıdır. Buna göre B açısının esas ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? A açısının ölçüsünü yediye bölerek B açısının ölçüsünü buluruz. A açısının ölçüsü elli bir derece otuz beş dakika on saniye bölü yedi yapıyorum. Şimdi önce dereceyi bölelim. elli bir derecenin içerisinde yedi, yedi keredir arkadaşlar. yedi derece olur. yedi kere yedi, kırk dokuz. Çıkardığımızda buradan iki derece kalır. Şimdi bu iki dereceyi şuradaki dakikaya ekleyelim. iki derece arkadaşlar yüz yirmi dakika olur. otuz beş, yüz yirmi daha yüz elli beş dakika on saniye oldu bakın. Şimdi yüz elli beşi yediye bölelim arkadaşlar. iki kere yedi on dört. Çıkardığımızda bir olur. beşi indiririz. Tekrar iki kere yedi on dört. Çıkardığımızda da bir kalır. Bakın burada bir dakika kalmış oldu. Şimdi bu bir dakika altmış saniye yapar. Onu şuradaki on saniye ile toplarsak yetmiş saniye olur. yetmiş saniyeyi yediye bölelim. bir kere yedi yedi. sıfır. Bunu da buraya ekledik arkadaşlar. Evet, işlemimizin sonucu yedi derece yirmi iki dakika on saniyedir. Doğru cevap A şıkkıdır. on ikinci soru. Bir uçak pistten kırk derece yirmi beş dakika otuz üç saniye açı yaparak havalanmıştır. Bir süre sonra pilot uçağın doğrultusunu iki derece kırk dakika otuz sekiz saniye aşağı yönlendirmiştir. Buna göre son durumda uçağın uçuşuna devam ettiği açının ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi şurası arkadaşlar zemin olsun. Uçak şu şekilde gidiyormuş bakın. Burası kırk derece yirmi beş dakika otuz üç saniye. Bir müddet gittikten sonra bakın şöyle yere paralel çizeyim. Şurada açısını azaltıyor arkadaşlar. Ne kadar azaltıyor? Şurada iki derece kırk dakika otuz sekiz saniye azaltıyor. Bize şuradaki açı sorulmuş. kırk derece yirmi beş dakika otuz üç saniyeden iki derece kırk dakika otuz sekiz saniyeyi çıkaralım. Şimdi otuz üçten otuz sekiz çıkmaz. Bu yirmi beş dakikadan bir dakika alırsak burası yirmi dört dakika olur. bir dakika altmış saniye olduğu için burası da doksan üç saniye yapar. doksan üçten otuz sekizi çıkardığımızda elli beş saniye buluruz. yirmi dört dakika kaldı burada. yirmi dörtten kırk çıkmaz. Komşudan bir e, derece alırız. Buradan bir derece alırsak burası otuz dokuz dereceye düşer. bir derece altmış dakika olduğu için arkadaşlar yirmi dört ile altmışı topladığımızda seksen dört dakika yapar. seksen dörtten kırk çıktığında geriye kırk dört dakika kalır. Burası otuz dokuz dereceydi. otuz dokuzdan da iki çıktığında geriye otuz yedi derece kalır. Evet, sonuç otuz yedi derece kırk dört dakika elli beş saniyedir. Doğru cevap D şıkkıdır.